Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tart kalıbında kek yapacağız. Malzemelerimiz 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, kakao, un, 1,5 su bardağı un ve kabartma tozu. İsterseniz başlayalım. Şöyle ilk önce yumurtalarımızın üstüne şekerimizi koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Ve kalan şekerleri de şöyle. Şimdi yumurtamızla şekerimizi karıştırdık. Şimdi sütümüzle sıvı yağımızı atacağız. Ve tekrar karıştıracağız. Şimdi unumuzu, ardından kakaomuzu ve kabartma tozumuzu koyup eliyoruz. Ve çırpıyoruz. Şimdi 180 derecelik tabağımıza koyup 180 derecelik fırınımızda içi kabarana kadar koyup bırakıyoruz. Şimdi 180 derecelik fırınımıza bırakıp muhallebisini hazırlayacağız. Kekimizin muhallebisini hazırlayacağız. 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao.
Sonra hepsini karıştırıyoruz ve muhallebi kıvamına gelip koyulaşana kadar çırpıyoruz. Muhallebimiz koyulaştı. Ilıyınca kekimizin üstüne dökeceğiz ve buzdolabında dinlendireceğiz. İstediğiniz gibi süsleyip servis yapabilirsiniz. Yapanlar için şimdiden afiyet olsun. Kekimizi kalıptan çıkarttık. Ortasına muzları koyacağız. Üstüne de çikolata sosumuzu dökeceğiz. Evet, muzlarımızı koyduk. Çikolata sosunu döküyoruz. İsterseniz üstünü süsleyebilirsiniz. Biz şimdi dinlendirmeye bırakıyoruz.